Çok memnun oldum sizinle tanıştığımıza Zeliha abla.
Zeliha yeterli canım. Demek çıkmaya başladınız ha? Şurada birkaç hafta yoktum. Tekin Bey hiç rahat durmamış.
Ablacığım işte insan ne zaman aşık olacağını kestiremiyor ki.
Allah muhabbetinizi arttırsın oğlum, ne diyeyim. İyi oldu böyle, bana da sürpriz oldu.
Var ya bence çok iyi anlaşacaksınız.
Hadi radyoyu açsana Tekin'cim. Haber aç da dinleyelim.
Ümraniye bugün berbat bir haberle uyandı. Evinde doğum yaptığı tespit edilen ve kanaması durdurulamadığı için hastaneye kaldırılan on beş yaşındaki F P'nin tecavüz sonucu hamile kaldığı öğrenildi.
Değiştiriyorum.
Hayır, dur kalsın.
Yaralı halde hastaneye kaldırılan on beş yaşındaki mağdurun durumunun ağır olduğu öğrenilirken şüpheli şahıs Tahir Bayar her yerde aranıyor. Şüpheli şahsın tecavüz mağdurunun annesinin sevgilisi olduğu öğrenildi.
Allah kahretsin, bu nasıl haber ya?
Kapatıyorum abla.
Tekin beni kanala bıraksana.
Ya abla daha bir saat önce uçaktan indin. Hemen işe mi gideceksin? Ya hem evdekiler bekliyor. Gidelim eve, tamam? Tamam abla. Tamam.
Emin misin Zeliha'cığım? Hazır mısın yeniden sahaya dönmeye?
Çok hazırım şefim. Bana bu fırsatı verirseniz çok sevinirim.
O zaman aramıza hoş geldin. Seni tekrar burada görmek çok güzel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Zeliha.
Hadi.
Hadi gidelim.
Selin abla.
Aa, hoş geldin Zeliş. Sen eve gitmeden buraya mı geldin?
Duramadım işte. Fadik nasıl?
Ameliyattan çıktı ama bilinci kapalı. Bu da annesi.
Ya. Hadi gir kayda. Çekelim.
Nasıl? Herkese beni gösterip rezil mi edeceksiniz?
Evet, ne yapacaksın?
Şikayet edeceğim sizi.
Etmezsen hatırım kalır ha. Hadi Zeliş, kolay gelsin.
Sağ ol abla. Hadi hadi hadi. yüz on iki sağlık ekipleri dün akşam on beş yaşındaki F P'nin evine gittiğinde sadece kanaması olan bir çocuğa müdahale etmek için orada olduklarını sanıyorlardı.
Ancak gerçek çok geçmeden anlaşıldı. F P saatler önce evde doğum gerçekleştirmiş. Ölü doğan bebeğinin ardından kanaması bir türlü durmamıştı. Evet, kulağa ürkütücü geliyor. on beş yaşındaki bir çocuğun bedeninden başka bir çocuğu dünyaya getirmesi.
Sesini biraz açar mısın Sinem şunu?
Ve bunu yaparken neredeyse hayatını kaybedecek duruma gelmesi. Emniyetin hemen el koymasıyla durum araştırıldığında aslında hikayenin bundan daha da korkunç olduğu ortaya çıkıyor.
Zeliş'e bak, hızlı dönmüş.
Hem de nasıl bir haberle.
Çelik gibi sinir ister.
Helal olsun kıza be.
Ee, kimin kızı? <laughs>
İlk ifadelerin ardından F P'yi aylardır istismar edip hamile bırakanın küçük kızın annesinin sevgilisi T B olduğu ortaya çıktı. Şu anda F P'nin tedavisi görmüş olduğunuz hastanede devam ederken annesi gözaltına alındı ve polis her yerde şüpheli T B'yi aramaya devam ediyor sayın seyirciler.
Ah benim kuzum. Boyu devrilsin o namussuzun.
Ablama bak. Resmen ayağının tozuyla habere mi koştu?
Durduramadım ki. Ama helal olsun.
Hem de bin kere helal olsun. Yavrum benim, güzelim.
Doktorlardan aldığımız son bilgilere göre F P'nin hayati riski devam ediyor. Ama aslında bu hepimiz için geçerli değil mi?
Tekin nereye yavrum?
Teyze dayanamayacağım ya. Bu kadınlara yapılanlar nereye kadar devam edecek böyle? Çocuk daha ya bu.
F P'nin adı bizde saklı. Tıpkı başka zaman, başka mağdurların isimlerini kısalttığımız gibi onun da sadece baş harflerini paylaşıyoruz sizlerle. Alfabede kaç harf varsa, hepsi kaç kere yan yana gelebiliyorsa, hepimiz o kadar öldük ya da ölme tehlikesiyle yaşıyoruz. O harflerin hepsi birer insandı, birer kadındı, çocuktu, hayattı. F P son değil. İlk hiç değil. Biz biliyoruz. Siz de unutmayın. Yeter şimdilik.
Yetmez mi?
Babacığım.
Zeliş'im.
Kusura bakma, hemen habere gelince arayamadım.
Hoş geldin kızım. Bir tanem, hoş geldin.
Zeliha soramadım ama doğru düzgün. Gerçi bir şey de sormak istemiyorum ama... Sadece iyi olduğunu söyle, susarım ben.
İyiyim, boş ver şimdi beni.
Tamam, sustum.
Sağ ol Hamza.
Nerede kaldın be amcaoğlu? Açlıktan öldük.
Çatlama oğlum, geldik işte.
Bizim karıyı da polis almış diyorlar.
Ha, haberlerde gördüm.
Polis! Kıpırdama!
Ha?
Geç! Geç! Geç, geç, geç! Geç şöyle geç! Kıpırdama!
Ulan polisi mi taktın peşine?
Gel şöyle gel! Bak bir adım daha atarsan sıkarım.
Tamam, ateş etmeyin. Bir şey yapmıyoruz.
Keşke yapsan lan, keşke yapsan.
Arda, Rasim sende.
Tamam, ben de. Geç şöyle, geç.
Niye?
Geç ulan şöyle geç. İşimiz var, yürü. Geç.
Gir kayda, gir gir çabuk.
Girdim girdim.
Şu anda Asayiş Büro'nun yaptığı operasyondan bildiriyoruz. Gördüğünüz gibi emniyet tarafından aranan Tahir Bayar biraz önce burada yakalandı. Tahir'e yardım eden akrabası Rasim gözaltına alınıyor.
Ulan kansız! Ulan adi şerefsiz! Ha? Seni burada gebertsem içim soğumaz Tahir.
Zeliş, bunları da kaydettin mi?
Ee, sileriz sileriz, bir şey olmaz.
Şerefsiz adi!
Gir sen kayda. Doktorlardan F P'nin sağlık durumunun iyiye gittiği, hayati tehlikeye tamamen atlattığı açıklaması geldi. Aynı saatlerde emniyetin sürdürdüğü takip sonucunda istismar şüphelisi T B'nin de yakalandığı haberi geldi. Evet, şu dakikalarda T B'nin hastaneye getirildiğini görüyoruz. Kameraman arkadaşım takip ediyor. Şahsın polisten kaçarken ağır yaralandığı gelen bilgiler arasında. Yeniden yeni bilgilerle karşınızda olacağız. Keselim.
Fena benzetmişler adamı.
Beter olsun. Geçelim hemen kanala. Ben de artık evime gideyim ha Hamza.
Git vallahi. Rüzgar gibi geldin zaten. Hızına yetişilmiyor.
Sağ ol Hamza.